Artık motoru, dizaynı, kaportası yani her şeyi yerli bir elektrikli otomobilimiz var. İstanbul'da bir fuarda ilk kez görücüye çıktı. Dizaynıyla dikkat çekiyor. Otomobilin menzili 400 kilometre ve 100 kilometrede yaklaşık 10 liralık elektrik harcıyor. Fiyatı ise 200 bin lira.
İlk defa görücüye çıkarıyoruz. Bu fuarda ilk defa tanıtıyoruz aracımızı.
Çok güzel. Tasarım olarak baktığımda kasa çok mükemmel. Çok güzel.
Fuarın en ilgi çeken standı burası çünkü çok önemli bir nedeni var.
Hani hep deriz ya, keşke bizim de otomobilimiz olsa, biz de üretebilsek. İşte bu tamamen yerli bir otomobil. Dış dizaynı, motoru, içi, her şeyi yerli ve istenirse, yani işlemleri yapılırsa kısa sürede satışa bile sunulabilecek.
İç tasarım, dış tasarım, mekanik tasarım, bütün şasisi, kaportası, motor yerlidir, bize ait kendi ürünümüz. Motor sürücü, elektronik donanımlar, bütün kontrol üniteleri ve yazılımlar.
Elektrikli yerli otomobilin adı TM480. TM480'in menzili 400 kilometre. 100 kilometrede sadece 10 liralık elektrik harcıyor.
150 kilowatt.
Yani bayağı bir
Bunun beygir gücü karşılığı 203 beygire tekabül.
spor otomobil gibi yani Gürsel Bey.
Yerli otomobili yapan şirket tamamen kendi kaynaklarıyla üretti.
Çok harcadık. Tabii bize göre çok büyük holdinglere göre falan küçük olabilir ama aşağı yukarı 5 yıl içerisinde 6-6,5 milyon dolar civarında bir Ar-Ge harcamamız oldu bizim.
Yerli otomobilin şu anda öngörülen fiyatı 200 bin lira civarında ama üretici gözünü pillere taktı. Şimdi pilleri de ürettiğinde o rakam çok daha aşağıya düşebilir.
İnşallah bir üreten olursa biz de onun yerlisini kullanmayı tercih ederiz. Üreten olmazsa da onu da biz yaparız.
Gürsel Bey, ne zaman alabileceğim? Ben de çok beğendim.
Bana kalırsa 6 ay sonra bile seri üretimine başlayabilirsiniz ama bu sertifikasyon ve prosedür işlemleri biraz oyalayabilir. Bu da 2-3 yıl gibi bir zaman dilimi içerisinde piyasaya sürülebilir demektir.